Abdullah Öcalan'ın bu süreçteki önemini kabul etmek zorundayız. O gerçekten halkının önderi, kendi halkının lideri ya.
Dolayısıyla lideri.
Ünlü aktör Kadir İnanır önce akil adam oldu, çözüm sürecinde aktif rol üstlendi, şehir şehir dolaştı. Sonra da akil adamlıktan ayrılma kararı aldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bu süreç içinde ilişkiniz nasıl devam etti?
Yani bana abi diyen bir insan ama bir toplantıda, bir konuşmasında biraz kırıldım. Bu Ahmet Kaya meselesinde.
Farklı açıklamalarıyla gündeme sık sık gelen Kadir İnanır'ın şimdi de HDP'den milletvekili adayı olacağı iddiaları ortaya atıldı. İnanır'ın geçtiğimiz günlerde verdiği röportajında bu ülkede umut veren tek siyasetçi Selahattin Demirtaş açıklaması iddialar doğru mu sorusunu akıllara getirdi.
Karadeniz'in yetiştirmiş olduğu saygın sanatçılardan Kadir İnanır'ın son günlerde bu konudaki cesur açıklamalarından dolayı da kendisini kutluyorum.
İşte bu iddialar üzerine Kadir İnanır bir açıklama yaptı ve iddiaları yalanladı. Ben aktif siyaseti hiçbir zaman düşünmedim. Böyle bir niyetim olsaydı 35 yıl önce kabul ederdim. Bana yıllarca milletvekili olmam için çok teklif geldi ama mesajlarımı filmlerimle vermeyi tercih ettim. Yani bana HDP'den böyle bir teklif gelmedi. Gelse de kabul etmem.